Biz burada bu mayın işini konuştuk. Gelir mi gelmez mi bize kadar diye. Geldi vallahi yani <coughs> bir hafta içinde iki mayın etkisiz hale getirildi. Ee, birisi Boğaz'da, birisi Boğaz'da. Kim? Eray Bey mi? Eray Bey, sizi böyle alalım.
Şimdi mayın geldi mi getirildi mi o da ayrı bir tartışma konusu.
Şimdi ha o şimdi o başladı. Evet evet onu soracağım size zaten.
<laughs> Onu da söylemek lazım.
Boğaz'da ve İğneada'da iki mayın etkisiz hale getirildi. Nereler oluyor şimdi? Bir iki mayın geldi. İstanbul haritası var mı? Ee, İstanbul haritası var mı? Hani daha böyle gösterebileceğimiz bir şeyi nerede, İğneada ne tarafta, ne tarafa düşer? Şöyle alabilir miyim sizi karşıya?
Böyle mi? Peki.
Yani biz mayının olası akış yönünü böyle göstermiştik. Şimdi bir tanesi şuraya kadar geldi.
Evet.
Öbürü de herhalde şu civarda mı oluyor? Evet, yani bu civarda görüldü.
Evet.
Ee,
Önce şeyi söylemiştik hatırlarsanız, yani bu kıyıya vurmakla patlamayacağını ifade etmiştik. Zaten kıyıya vurduğunda bir tanesini kıyıya vurmuş olarak bir tanesini de denizde buldular. İkisi de patlamadı. Bu önemli bir ayrıntı. Tabii şimdi iki tane seçenek var Ahmet Bey burada. Birincisi e, biraz daha araştırdık ondan sonra tabii e, konuyu. Burada döşenmiş olan üç alandaki dört yüz yirmi mayın, Odessa açıklarında e, döşenmiş olan mayınların e, zincirle e, deniz tabanına sabitlendiği ifade ediliyor.
yani şeyde Ukrayna, Odessa açıklarında.
Bir, bu kesin değil ama bir tecrübi, denizcilerden öğrendiğim kadarıyla tecrübi faktör olarak bunun ortalama, yani bütün e, olumsuzluklar yaşanırsa, hani ciddi olumsuzluklar yaşanırsa yüzde beş maksimum oranında bir e, kopma olabileceği ifade ediliyor. Ama bu resmi bilgi değil, sadece tecrübi olarak ifade. Bu da yaklaşık yirmi küsur mayın yapıyor.
E şu demek yani öyle kolay kolay kopmaz bunlar.
Kopmuyor efendim. Bunlar kurdela değil ki yani böyle tutup. Çünkü bunu döşeyenler oradaki oşinografik bilgilere sahipler.
Peki bu durumda ikinci senaryo nedir? Yani bunun,
Ama ondan önce bir şey daha var. Bunlar kopsa bile koptukları an e, mayındaki emniyet mekanizması harekete geçiyor ve kendini kilitliyor. Yani e, bu sabit olan mayınların öyle bir özelliği varmış.
peki o zaman bir tehlike arz etmiyor olması gerekmiyor mu?
Ama buna rağmen insan yapımı sonuçta işte eskiliği, korozyonu vesaire gibi düşünürse bu mekanizmada çok nadir de olsa e, hareket, e, o mekanizma harekete geçemeyebiliyormuş yani.
O zaman e, bu teyakkuz hali biraz ihtiyaten.
Evet. Evet, bunu söyleyelim.
Peki.
Yani yani şöyle, bunların yapılış olarak hani yapılma mekanizmasında koptukları an o emniyet mekanizması mayını kilitliyor.
Gelip soracağım.
Ama bu da olmayabiliyormuş yani. Hani bazı durumlarda bu da olamayabiliyor. İşte özellikle korozyona bağlı olarak bunlar gerçekleşebiliyor.
Şimdi esas önemli olan şey şu. Bazı uzmanlar biz yarın E, bu konularla ilgili çok e, bilgili bir uzman, e, denizci, asker, e, Hürriyet'e bir demeç verdi, bizim Musa konuştu. E, o diyor ki, bu diyor mayınların diyor oradan kopup da buralara gelmesi diyor çok zordur diyor. Bu, bu mayınlar diyor Ruslar ya da Ukraynalılar tarafından buraya getirilip burada bırakılmıştır diyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Efendim ikinci senaryo bu. Yani benim de katıldığım görüş, yani daha doğrusu iki ihtimal olsa ben birinci ihtimale bunun buradan kopup buraya gelmesini koymam. İkinci ihtimale koyarım.
Birinci ihtimal
Birinci ihtimal muhtemelen buraya bunlar bir şekilde konulmuştur. Kim?
kim?
Kim? Evet sorusu Mahir Kaynak'ın hani vardır ya, kim fayda <laughs> sağlarsa odur yani.
Her zaman ama fayda sağlayan da şey olmayabiliyor. E, fail ol, olmayabiliyor. Neyse orası önemli değil. Ukraynalılar mı getirmiştir?
Yani efendim e, dediğim gibi yani ben burada Ukraynalıların buraya getirmiş, yani işte bakın bu bir tartışma konusu.
Ruslar getirmiş olmalı ki e, yani böyle bakılırsa Ruslar getirmiş olmalı ki Ukrayna'ya ait bu mayınların Türkiye'de Allah göstermesin bir sıkıntıya sebebiyet vermesi bizim Ukrayna'ya e, olan bakışımızda negatif anlamında bir değişim. E, e, hayır yani ben birisi getirdi
Ruslar o zaman.
Tam tersi olabilir efendim.
demiyorum.
Burası mı?
Ya belki de batılı güçler de koymuş olabilir. Yani bakın evet yani
Tam tersi olabilir.
Yok benim yani bu bu bundan hareketle söylediğim o.
burada
Başka bir şey de olabilir.
Peki.
ya şu yanıltmasın bir de Ahmet Bey, bu yaklaşık sekiz yüz otuz kilometre burası. <laughs> Kilometreye çevirirsek yani e, şuranın ben kendim e, şeyden ölçtüm.
Hmm. İstanbul. Zaten
E, sekiz yüz yirmi üstünde sekiz yüz otuz kilometre yaklaşık O D S olan mesafe.
peki bu şöyle mi getiriliyor? Diyelim ki Ruslar getirdi veya Ukraynalılar getirdi. Bir gemiye yükleyip mi getirip buraya bırakırlar?
Ya belki, belki a, batılı güçler de getirmiş olabilir. Yani kim getirmişse.
Peki bir getirilme biçimi teknik olarak...
Ya şöyle normal olarak bunlar bakınız ilk döşenmeden önce nerede bunlar? Depolarda. Depolardan çıkarılır. İşte döşenecekleri yerlere zemin hazırlanır, bağlanır. Ama böyle serbest olacaksa getirilir, uygun bir yere bırakılır.
Komutanım nasıl yani buna çarpılınca patlayan şey nasıl getirilir onu?
Balıkçı motoru bile getirir yani.
Pardon komutanım.
Balıkçı motoru bile getirebilir.
Evet, yani balıkçı motoruyla bile getirebilirler.
Balıkçı motoru bile getirir.
Turgay Güler ne diyor? Bir daha söyler misin?
Getirirler.
Ya şimdi buna çarpınca patlıyorsa bu böyle elle tutulup taşınabilecek, bağlanacak falan bir şey midir yani?
Yok öyle değil Turgay. Yok şöyle Turgay. Şimdi bunu bir kere e, yani şöyle dokunduğun zaman patlayan bir şey değil bu.
Fünyeyi, fünyeyi ayarlamadan patlamaz efendim. Olur mu şey?
Yani bu dokunduğun zaman hemen patlayan bir şey değil. Bunun patlayabilmesi için belli bir basınç da uygulayıp çarpman lazım.
Tamam işte bilmediğimden soruyorum.
Ha, yok yok tamam ben de izah ediyorum.
Ha.
Yani öyle dokunduğun zaman patlamaz bu. Küçük tipi var, büyük tipi var. Ee, bunlardan e, her halükarda patlayabilmesi için E, belli bir çarpma şiddetinde bir basınç uygulanır. Neden? İçinde çünkü bir yay var, bir tetik mekanizması var. O tetik mekanizmasını, o yayı gerilimini e, nasıl diyelim e, aşacak bir gerilimle çarparsanız ancak o mekanizma harekete geçip patlıyor.
En
Dolayısıyla bunu çok rahat getirmek isteyen getirir.
Bir balıkçı te balıkçı teknesi çarpsa mesela o çarpma bir yeterli.
Evet, yeterli şey olur. Yani o çarpma şiddetine bağlı olarak patlatabilir ve ağırlıklı olarak da bulunan mayın küçük tonajlı gemilerle balıkçı gemilerine zarar verebilir.
Peki. Hem size hem İsmail Hakkı Pekin'e bir soru soracağım. Bu İstanbul'da Boğaz'da mayın tehlikesi diye manşet attık, konuştuk, televizyon programları yapıyoruz.
Evet.
Vatandaş endişe içinde. Sonra ikinci mayın işte iğne, ne iğne adamı?
Evet, İğneada dediniz.
İğneada.
Evet.
Yine
İğneada önlerinde ikinci mayın çıktı. Yine biz tedirgin oluyoruz. İşte Milli Savunma Bakanı açıklıyor. Diyor ki bütün diyor biz teyakkuz halindeyiz, kontrol ediyoruz falan. Soru şu. Bu haberler kimin işine yarıyor? Yani ne, nedir burada? Yani yani böyle olunca ne oluyor? Boğazların kapanması falan mı isteniyor yani? Nedir? Dert ne? Bunu yapan faili bulmaya çalışıyorum. Yani ne, ne olacak böyle olunca?
Anladım. Ondan önce bir şey dikkatimizi sunmak istiyorum Ahmet Bey. Ondan sonra sorunuzu cevaplayın. Dikkat edin, her ne hikmetse hep de Boğaz civarında oluyor. Ya hiçbir Bulgaristan yok. Bu başka, yani bakarsanız işte Romanya kıyısı var, Bulgaristan kıyısı var, başka yerler var. Türkiye'de başka yerler var. Hani dikkat ederseniz burada sanki yani hakikaten ben bu işin oradan kopup gelme şeklinde olma ihtimalini düşünmüyorum. Çünkü bakın açık açıklama yirmi yedi yirmi sekiz Şubat tarihleri diye ifade edildi ilk açıklamada.
Esas hedef Boğaz diyorsun.
Yani bir ay olmuş düşünürseniz. Hakikaten yani e, tamam ben bunu pek çok denizci arkadaşla da konuştum.
Hocam bo- boğaz olması e, doğanın kanununa aykırı bir şey değil.
Yo yo şöyle ama boğazın akıntısı, evet, o, o çekim gücüne yakalanabilmesi için yani burada e, çok daha farklı Karadeniz'de su hareketleri var.
Yani orasının çeki, akıntısı, çekimi var yani.
Yani hem yüzeyden hem dipten. E, bazı tatlı su kaynakları da var e, dipten çıkan. Dolayısıyla evet boğazın bir akıntı çekim gücü var ama bu böyle ela nihayet ta buralarda değil yani. Şuralarda bir yerde ağırlıklı olarak. Dolayısıyla evet şuralara gelmişse buradan belki o boğaz akıntısıyla geçebilir ama hani buradaki bu, bu akıntı gücü buradaki mayını buraya çekmez.
Siz şunu mu diyorsunuz? Ne hikmetse,
Evet, her ne hikmetse hiçbir yerde yok. Bir tek bizim boğaza geliyor yani.
peki o zaman Boğaz rejimine yönelik bir hareket mi bu?
Ya muhtemelen işte hep beraber bunu oturup da bir e, ne oldu bu şeyde geçici olarak geçici olarak ne oldu?
Eray Bey, Eray Bey, bu Eray Bey şimdi bu
Boğaz kapandı.
Boğaz kapandı. Yani gemi trafiği, gemi ticareti, boğaz ticareti e, ulaşımı kapandı.
burada bu söyleminiz Eray Bey'in
Evet, buyurun.
Eray Bey'in bu söylemine şöyle bir itiraz gelebilir belki. Ee, benim de aklımdan geçmiyor değil. Mesela Brüksel dönüşü biz e, uçakta e, Sayın Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a bizzat sorduk.
Evet.
Kendisi de bizzat söyledi.
Yani Türkiye'nin imkan ve kabiliyetleri, mayın arama birliği, arama, tarama, imha birliği, e, kapasitesi ve imkanı e, bu konuda yüksek.
Onu söyleyeceğim. Evet, Türkiye'nin bu konuda gücü yüksek yani. Evet, kapasitesi yüksek.
Şimdi eğer birisi bu mayınları, e, karikatürize ederek söylüyorum, kucağına alıp boğaza kadar getiriyorsa, yani bunu söylüyorsanız o zaman burada bir zafiyetten söz edilir.
Yok, edemeyiz.
E, ya şimdi hayır, ne, hayır yok.
Yani bakın ben alır götürüp bir başka yere de bırakabilirim bunu. O orada zafiyet olduğu anlamına gelmez.
Ama, ama nasıl olmaz? Şu sekiz yüz elli kilometreden birisi onu taşıyacak, getirecek.
Olur canım, niye olmasın?
E tabii e, bizim bizim boğazımıza bırak, tabii bırakacaksa e, burada bir başkası da bir zafiyetten söz edebilir.
Uluslararası sular var.
Hayır, ben e, bu zafiyet noktasına şöyle itiraz ederim.
Şimdi
Türkiye'nin elinde on bir tane mayın avlama gemisi var.
hocam bak, bakın avlamadan bahsetmiyorum.
Bunun altısı, müsaade edin. Bakın altısı,
Siz başka tarafı söylüyorsunuz. Ben diyorum ki birisi bu mayını kucağına alıp, yine karikatürize ederek söylüyorum, kucağına alıp e, sekiz yüz elli kilometreden bizim karasularımızı geçip canının istediği bir yerde bırakabiliyorsa e, o zaman burada bir sıkıntı var demektir. <laughs> Olayın şekli de rengi de her şeyi değişir. Başka bir şey tartışmamız gerekir şimdi bizim.
şimdi e, ona bakar, yani o mantık yalnız şöyle çok,
Yani bu bir bu bunu bunu bir terör saldırısı olarak <clears throat> değerlendirip başka bir şey konuşmaya başlarız.
e zaten şimdi birazdan söyleyeceğiz.
Hayır, yani konuşmayalım demiyorum.
Bunun,
Eğer böyleyse e, bunu konuşmamız gerekir o zaman.
şimdi efendim e, şöyle birbirine tabii bağlamak lazım. Şimdi bunların neticede ele geçirilen mayınların üzerinde seri numaraları, kafile numaraları, işte içindeki patlayıcının ne olduğunu gösteren kod numaraları ve sembolleri var. Bunlara bakarak yap, dolayısıyla hangi fabrikada üretilmiş, hangi tarihte üretilmiş, hangi ülkelere geçmiş ve oradan en son kimin elinde bunu bizimkiler
Kimin olduğu çıkar mı?
Tamam, o orada sıkıntı yok ki.
bulacaklar. Heh.
Ukrayna'dan kopup gelmiş yani biz onu biliyoruz.
Yok, kopup gelmiş diyemeyiz işte. Ben de tam olarak onu söylüyorum. Bu Ukrayna'dan da kopmuş olabilir, olmaz değil ama başka bir yerden de eğer bir spekülatif bir hareket yapılmak istiyorsa buraya da getirilmiş olabilir.
Bir karanlık el bunu buraya getir. Şimdi Turgay Güler diyor ki bir karanlık el diyor bunu buraya getirdi, koydu, bıraktı. Türkiye ne yapıyordu yani? Uyuyor muydu? Niye buna müdahale etmedi?
Efendim şimdi bakınız anında işte bulundu, tespit edildi. Rotalar hemen oluşturuldu. Mayın gemileriyle, filolarıyla buralar temizlendi ve bir kısa sürede de güvenli olarak ben Sayın Hulusi Akar'ın iki gün önceki yaptığı açıklamayı ben de dinledim. Katar'da yaptı. Dedi ki güvenli artık. Güvenliyse güvenlidir. Çünkü özellikle Türkiye'nin elinde o on bir e, mayın avlama gemisinin altı tanesi NATO'da çok yüksek, e, yani en güçlü do, e, filoya sahip.
Peki o o o mayınların suya bırakılma anı eğer varsa, böyle bir şey söz konusuysa anında bizim yetkililerimiz, bizim askerlerimiz, bizim güvenlik güçlerimiz ne yapıyorlardı? Niye müdahale etmediler?
Yani şimdi bakınız kaçakçılık da oluyor, yasa dışı geçiş de oluyor.
Yakalayamazlar mıydı?
Bunun için bir takım önleyici tedbirler alırsınız ama bir takım sızmalar da olabilir. Yani bu, bu noktada değerlen, hani bir terör saldırısı gibi mi düşünülür lafı, yani neticede burada bir eylem e, yapmaktan ziyade Bölgede bir spekülasyon yaratılarak boğaz geçişini tıkamak, bu boğazın geçişini en azından güvensiz olduğu imajını yaratmak gibi dolaylı ya da farklı amaçlar var.
Peki kimin işine yarayacak? Ben hala anlamadım. Boğaz'ın <clears throat> geçişinin güvenli olmadığının belli olması Rusların mı işine yarar, Ukraynalıların mı işine yarar?
Yani belki de Batılıların da işine yarar efendim.
Ben
Yani baktığınızda
Ne işine yarayacak? Yani ne olacak?
söyleyeyim müsaade.
işte bunu tartışmamız lazım. Hani bu çok
Mesela bir turizm
Söyleyeyim müsaade ederseniz.
çoklu,
turizm başlığı açar. Mesela oradan bakabiliriz. Hani denizden jaf çıkıyordu eskiden, ürpertici olan misal. Şimdi de işte sahillerde denize girecek olanlar her an bir mayınla mı karşılaşacağız diyebilir. Faraza yani daha ağır bir şeydir belki ama.
Yok canım, bence o kadar.
yani öyle değil de ben ağırlıklı olarak e, boğaz geçişindeki o gemi trafiğini, yani ticareti,
Peki, Boğaz geçişini kapatmak kimin işine yarar? Ruslara mı, Ukraynalılara mı, Batılılara mı?
yani aslında bir kere kimin işine yaramaz diye bakalım.
Batılılara da yarar.
Türkiye'nin işine yaramaz.
Batılılara yarar.
Türkiye'nin işine yaramaz. <laughs> onu onu bilelim yani.
Tamam. Başka?
Bu anlamda Ukraynalıların işine yarar mı diye düşündüğümüzde yaramaz yani. Bence
O da yaramaz.
Ne yapacak Ukraynalı?
e, hani niye e, böyle bir şey yapsın?
Böyle bir şey yap.
E, Rusların işine yarar mı diye baktığında e, Rusların da tankerleri geçiyor buradan. Yani hani onların da aslında bir anlamda Şimdi, işine yaramaz.
Peki iyi de Amerikalıların ne işine yarayacak canım senin boğazın kapalı olunca? Amerika
Değil mi yani? Bir de şimdi öyle bir soru var. E, tabii bu bir takım yorumlamalarla hani kesin bir şey diyemeyiz ama mesela Montreux'ün güvensiz olduğu, işte Türkiye'nin bölgeyi korumaya, koruyamadığı gibi bir imaj da yaratmak amaçlı şeyler olabilir ama tabii bunlar <coughs> olası şeyler değil. Çünkü Türkiye'nin burada gücü çok yüksek.
biraz fazla spekülatif.
Evet, fazla spekülatif olur.
Peki.